Ben hakkını 8 lira.
8500 liraya aldın mı? 8500.
8 lira.
5 kişilik, 6 kişilik arıyor işte.
Kurban Bayramına sayılı günler kala kurban pazarlarında alıcı ve satıcı arasında kurbanlık pazarlığı sürüyor.
Pazarlık yaptık. 35 lira verdik. Arkadaşlar 40 istiyor. Parayı koydu 36 var.
İşte kurban pazarlarının olmazsa olmazı kurban pazarlığı, şu anda bir kurban pazarlığına denk geldik.
Abi çok demiyorum.
Tut.
Ben sana çok demedim.
söyle, Sonunu söyle. Ben buna bir 8 lira vereceğim. Sabah sabah.
Sana 9 lira.
8 lira.
Ya inan şunun hakkını al. Şey
8 lira 8. Abi 250 daha vereyim. Var verdi. Var verdi.
Efendim kaça bitirdiniz pazarlığı?
8.250'ye aldım.
Hayırlı olsun. Allah utandırmasın.
Çok pazarlık ettik, biraz yordu ben ama.
Dini görevini yerine getirerek kurbanlık etlerini ihtiyaç sahiplerine dağıtacak olan binlerce Müslüman son güne kadar büyükbaş, küçükbaş kurbanlık fiyatlarını araştırıyor.
Aradığımızı şu an bulamadık. Bulamadık da. Bulsak da fiyatlar çok aşıyor.
Efendim şu anda kurban satışları güzel. Allah'a şükürler sattık. Bundan sonra 10 tane var yok. Ondan sonra iyi gidiyor şu anda. Bu 7 kişi 6 kişilik işte bu. Ondan sonra tosun bu. Bunun fiyatı da 75 lira.
Ne kadar?
Para için gerçek 40 lira oldu.
40 lira 40.
Kaç kişi gireceksiniz? Yıllardır tanır, ben de tanıyorum.
5.
Sen de gelsen bizden alırsın yani. Ne olacak?
130 125.
Şu an hayvanı tarttırdık.
Pazarlığımız var. Ben 58 dedim ama 58'de değil 55'e vereceğim abi alırsa.
Kurban pazarında öyle bir boğa vardı ki karşısında şaşkın kalmamak mümkün değil. Tamı tamına 1260 kilo, fiyatı ise dudak uçuklatıyor.
Bir ton 260 kilo. Pazarın en büyük hayvanı.
Kurban pazarının en büyük hayvanı Paşa 1260 kilogram ağırlığıyla tamı tamına 150 bin liradan alıcısını bekliyor.
Bir ton 260 kilo, üstüne yok. Fiyatı 150 bin lira. Kasap parasını vereceğiz. Pazara getirdik. Nasıl olursa, müşterisi olursa alacaklar. Yoksa kasaba gidecek.
Kurban Bayramı'nda bütçesi düşük olanlar için işte böyle bir koç var. Onun da fiyatı 5500 lira, yaklaşık 33 kilogram et veriyor. Koç şu an ne kadar?
Şu anda 5500 liradan başlıyor. 8500, 9000, 10.000 liraya kadar var. Bunu biz Ladik Akdağ Yaylası'ndan getirdik. Bu şu anda canlı 70-75 kilo aralığında 9000 liraya satıyoruz bu şekilde olanları. Biraz daha ufakları var 8000-8500 lira civarında. Şu şekilde sattıklarımız var 8500, 9000. Yani bu sene fiyat aralığı 5500 liradan başlıyor. 11.000 liraya kadar kurbanlık toklular var. Yani geçen yıl oranla geçen yıl 2500-3000 bandında başladı. 4500'e kadar çıktı. Geçen yıla göre bu sene çok ucuz.
Kurban Bayramı'nda keçi kesmek istiyorum diyenler için ise fiyatlar şöyle. Efendim keçi fiyatları şu an ne kadar?
Vallahi 5 liradan başlıyor 12 liraya kadar keçilerimiz mevcuttur.
Kurbanlık hayvan alacaklar aman dikkat, kurban alırken dikkat etmeniz gereken kurallar var. Kurban alırken neye dikkat edilmeli, neye bakılmalı?
Neye bakılacak? Malın kapağına bakılacak. İki tane ağzının ortasında büyük diş olacak. Başka neler? Boynuzuna, kulağına, ayağına, topallığına bunlara dikkat edeceğim. Yaş 2,5 yaşında olacak.
Kapağını atmış olacak, 2,5 yaşında olacak.
Memesi kör mü? Dişi var mı? Yaşı uygun mu? Ama her hayvan dişini atmıyor 2 yaşında. Ama gerçekten belli oluyor. Bunlar çok önemli bize bunun için.
Bir kişi hisseye girebilir. Yani koçun ne kadar büyük olursa olsun hissesi bir kişidir. 2 yaşını doldurmuş olmasına çok dikkat ediyorlar. Bizim hayvanımız, biz üveç deriz. Yani yaşını doldurmuş, bir yılda geçmiş hayvanlar getiriyoruz özellikle. Çünkü çok küçük olduğu zaman müşteriler talep etmiyor.
7 kişi de fazla olmaz. Bir hayvanı bir kişi de keser, 7 kişi de keser.
Biz eve keseyim. Ha bu çocuğun ikimiz sıfatlı yok benim çocuğu olan eve keseyim.
Bu sene hayvan az, kesim fiyatları yüksek olduğu için genelde ahırdaki malları üretici erkenden kasaba verdi. Bu sene pazarda da yani Samsun genelinde de hayvan sayısı az. Fiyatlar yüksek ama satış var. Geçen yıla göre %400 arttı diyebiliriz.